Muhammed Aleyhisselam sahabeye dedi ki, ey kardeşim, buyur Allah'ın Resulü, beni seviyor musun? Ey Allah'ın Resulü, seni çok seviyorum. Kardeşim, Allah'ını seviyor musun? Allah'ımı çok seviyorum ey Allah'ın Resulü. O zaman yağmur gibi dert, dert ve belalara hazır ol. Allah'ı ve peygamberini sevdiğini iddia ediyorsan dert ve bela gelir. Allah seni sınar ki bu dünyaya fazla bağlanmanı engellesin diye. Dert ve belanın en az geldiği insanlar gaflete en fazla olanlardır. Ateizme, deizme ya da agnostisizme en çok kapılan insanlar parası en çok olanlardır. Lokantacı kardeşim, hocam içkili mekan işlettim diyor dört beş sene. Dünyanın en güzel paralarını kazandım. Ama İslam'a girdikten sonra, Müslümanlığı senden öğrendikten sonra dünyanın en leş, en pislik parası olduğunu anladım. Fakat sana bir gözlemimi söyleyeceğim hocam. Nedir kardeşim? Çok büyük zenginler gelirdi. Bizim mekanımız çok pahalı bir mekan olduğu için normal lokantada neyse bizde dört katıydı. Sırf içki içmeye, yemek yemeye büyük zenginler gelirdi. Zenginlerde gördüğüm şey şu, gelen on kişinin dokuzu ateist. İnanmıyor, Allah'a inanmıyor. Bunu açık bir şekilde ben her masayı gezen ve her biriyle diyaloğa giren bir insanım. Açık bir şekilde söylüyorlar. Bu, bu inançsızlığın rahatlıktan ve para bolluğundan onlara geldiğini düşünüyorum. Kardeşim dedim, kesinlikle doğru söylüyorsun. Tespitin doğru. Bolluk ne kadar fazla artarsa, dert ve bela miktarı ne kadar azalırsa gaflet ve dünyaya bağlılık, ebedi yaşama isteği, ebedi yaşama düşüncesi kişide o kadar fazla artıyor ve Rabbini tamamen unutuyor. Ona olan ihtiyaçlarını unutuyor. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyada kalıyor. Ama bir anda gidebiliyorsun. Bir anda. Çalıştığın iş yerinde iki saat boyunca çalışmışsın. Dışarıya çıkayım, telefona bakayım, beş dakika bir bankta oturayım diyorsun. on dört yaşında bir çocuk yüz yirmi ile babasının anahtarını cebinden çalıyor. yüz yirmi ile arabayla gaza basıyor. Arabanın kontrolünü kaybediyor. Yanındaki serseri arkadaşa hava atsın diye. Gaza sonuna kadar basıyor. beş dakika dışarıya çıkmış, telefonla ailesine ne mesaj atmış diye bakan kişi beş dakika içinde iki saat boyunca orada değildi. O bankta oturmuyordu. beş dakikalık çıkayım bir bakayım telefonda ne var ne yok. Ailem ne mesaj atmış diyor, bankta otururken araba geliyor, paramparça yapıyor. Yaş yirmi üç. Garantin yok. Her an gidebilirsin. Her an. altmış, yetmiş, seksen yaş garantin yok. O zaman hazır olacaksın kardeşim. Hazır ol.